Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aynen Atlas saf.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doğdu.
Minyonlar doldu.
Demek gösteriye buradan devam edeceğiz. Bana uyar. İşe yaramaz fikirlerinizi kendinize saklayın. Bu işe burada bir son vereceğim.
Geldim tağımıza.
Yakala!
İlk kan.
Nice.
Asla yanlış seçim yapmam.
Sahte göndem mi almaya çalışıyordu? Smite'ını attı. Mavisini oynarız.
Yakala!
Oğlum karşı aşırı low bu arada ha.
Gözlerini kaçırma.
Harbiden.
Saldır! Toplan! Saldır!
Yakala! Elinden gelen bu mu?
Ha, canlara bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Bizim Harley çok avel ya.
Yakala! Sana yakıştıramadım.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Harley'in kafası olsa o adamın smite attığını anlayıp mavisini oynardı. Kaplumbağa oynayacak bunlar.
Toplan! Anlaşıldı.
Bu, ha.
Kaçmak mı? İşaretimle. Şimdi.
Ah be. Tamam ultisi yok, oynayın kaplumbağaya.
Toplan!
Burası ait olacağım son yer.
Saldır!
Çaldırmaz herhalde. İyi güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Saldır!
Mavisi de var.
2'de 2. Toplan!
Kaçmak mı? Yıkıl karşımda.
Düşman katledildi.
Ay ananı avradını ya.
Arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı.
Hedefimi kaçırdım.
Oh yaş. Ay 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 ay.
Pekala, bir intikamı hak ettiler.
Eskinin aldı killeri.
Yakala!
Hepsi aşağı geliyor.
Düşman katledildi.
Çık.
Geri çekil.
Nana da aşağı geliyordu en son. Dur bakalım.
Düşman kayıp.
Ufak bir aptallık hayatınıza mal olabilir.
Düşman kayıp. Anlaşıldı.
Şuraya seri itip yukarıya bir gank atabiliriz ya.
İşaretimle.
Tipe bak lan.
Şimdi.
Fiske attı ama daha. Bismillah.
Elinden gelen bu mu?
Ulti hazır değil. Geri çekil.
Ya Nana siktir git şuradan ya.
Ulti hazır değil. Düşman katledildi.
Oyna abi.
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü hazır.
Nana gelecek şimdi buradan.
Saldır!
Sok şeyi, minyonu. Oğlum.
Yıkıl karşımdan.
Bir düşmanı katlettin.
Hançerime yakışır.
Bir bekle minyon girsin. Niye atılıyorsun hemen öyle? Allah'ın delisi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yakala.
Nana'yı düşürmemiz lazım ya. Şu Kent'e bir tur daha düşürelim de iyice oyundan soğusun şu çocuk.
Saldır! Savaş büyüsü beklemedi. Savaş büyüsü hazır.
Biraz keyfi takılmaktan kim ölmüş?
Gel abi.
İşaretimle.
Seri katil.
Şimdi.
Aynen avradını kilonda kaldı.
Düşman seri katile bağladı.
Aç kuleyi.
Saldır!
Dalgaya vurmanın sırası değil.
Ultisi mi var ağzı? Adamın.
Takımın bir kule yıktı.
Yukarıya geliyor Nana ile Atlas.
Sana yakıştıramadım.
Ulti hazır değil.
Nana ile Atlas yukarı geliyor.
Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Kana susamış.
Yıkıl karşımdan.
Ha şunun cana bak ya. Fiskesini de attı.
İhanet acı bir tat bırakır.
Nana'nın fiskesi yok.
Geri çekil.
Geldim.
Burası eğlenmen için harika bir yer. Yakala! İşaretimle. Şimdi.
Allah yanlış yaptım. Nana'nın pasifi yok.
Kuleniz yıkıldı.
Nana'nın pasifi yok.
Takımın bir kule yıktı.
Kaplumbağayı da al.
Kuleniz yıkıldı.
Gerçi o kilidi alırız lan biz. Dur bakayım. Manam yeter mi ki?
<laughs> Gerçekten hançerlerimi durdurabileceklerini mi sanıyorlar?
Değil mi? Gitmiş.
Burası ait olacağım son yer.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum o nasıl düşmedi lan orada?
Geri çekil. 2'de 2 attı. Saldır. Düşman kaplumbağayı katletti.
Tamam bu da aşağı oynayacak.
Yıkıl karşımda.
Lan cana bak ya.
Kuleniz yıkıldı.
Bitti gitti. Buraya oynayacaklar.
Kuleniz saldırı altında.
Kim olduğuma kader değil, ben karar veririm.
Takım arkadaşın katledildi.
Ormancımız mük ya.
Kuleniz saldırı altında.
Paxton işaretimle. Şimdi.
Ya ananı sikeyim, bıçakları çekemedim ya.
Buraya kadar.
Adam tağımıza düşüyor.
Düşman seri katile bağladı.
4 defa düşürdüğümüz tağımıza düşüyor. Dairot şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Lost ya bu oyun.
Kaderi kırmaya bir hançer yeter.
Gerizekalı ne yaptınız? Diyeceğine.
Yıkıl karşımdan.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Asla yanlış seçim yapmam.
Ya ananı karını ya.
Toplan.
Lan cana bak, vur şuna bir tane ya. Allah kahretsin. Orospu çocuğu bütün ultilerini bana atıyor tek başımayken ya. Ananı sikeceğim senin Atlas, bekle. Amına kodumun evladı senin. Remzi hoş geldin abi. Merhaba. Orospu çocuğu ya. Geliyor. Git Lord'a oyna ya. Git oyna amına koyayım, Lord'a oyna. Amına kodumun Harley'i zaten sikeceğim. Yarrak gibi oyun oynuyor ya.
Seri katil.
Adamın yapacağı şeyleri full ben yaptım sabahtan beri.
Pekala, bir intikamı hak ettiler.
Lord'a saldır.
Karşının mavisine bile ben basıyorum.
Buraya kadar. Lord'a saldır.
İşaretimle. Şimdi.
Takımın lordu katletti.
Ne kadar büyük, o kadar zayıflık.
Kuleniz saldırı altında.
Hamza bak ya.
Takımın bir kule yıktı.
Nereye kaçıyorsun Diablo?
Düşman katledildi.
Atlas gene burada it.
Kana susamış. Savaş büyüsü beklemedi.
Atlas'ı bir kessek var ya. Gel abi gel, satıyor bu, gel.
Yıkıl karşımda.
Ha, şimdi ne yarrak yiyeceksin? Ha? Göt veren seni.
Katil.
Oyna abisi buraya. Varsa sen.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Tamam çık. Kule pasiflerini aldık. Sonra.
Buraya kadar.
İşaretimle.
Bir düşmanı katletti.
Ya şunu tut, şunu tut, şunu tut, şunu tut. Tut, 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 tut. Ağzına sıçtığına bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulan manam olsa uçardım onu da, manam yok. Sorry.
Kana susamış.
Güzel.
Dalgaya vurmanın sırası değil. Sana yakıştıramadım.
Benim bir mavi almam lazım ya.
Takımın bir kule buraya kadar.
Mavi alsam güzel oyun, rahat oynayacağım da.
Beni gördüğünüzde dikkat etseniz iyi olur.
Saldır!
Eğlenceli kısım işte şimdi başlıyor.
Şimdi bir Lord daha aldım mı 12 Lord'una?
Kuleniz saldırı altında.
Oğlum adam bütün kuleleri açtı ya. Kızım sen niye aşağı gitmiyorsun? Sen
Kuleniz yıkıldı.
ebesini gondik dediğim aşağı koridorunu niye ittirmiyorsun ya?
Burası ait olacağım son yer.
Adam motor etti. Nereye gitti o?
Elinden gelen bu mu?
Aha.
Yıkıl karşımda.
Adam ölmüyor ki ama.
Düşman katledildi.
3 saniye sonra yok.
Bir düşmanı katlettin.
Nice. Lord Lord.
Düşman katledildi.
Direkt 12 Lord'u yapın abi.
Taş işaretimle.
Şimdi.
Bak 12 lordu diyorum. Bak 12 lordu diyorum. Bizim Harley ya salak bu çocuk ya. Allah belamı versin ya. Gir lorda, ben bakacağım hayaya. Gelmiyor.
Bu işi burada yıkıl karşımdan.
Takımın lordu katletti.
Büyüklere boyun eğmediğimi bilmez misin sen? Gözlerini kaçırma.
Bir kar sopası çıkmam lazım.
Dalgaya vurmanın sırası değil.
Oğlum lord aldık, ölme lan sakın. Neyse en azından kafa kafaya gittiler.
Katledildi. Toplan!
İtme, geliyorum yine, itme. Bak şimdi Harley bile mavi alır 2 saat. Tamam kule aşağı kule aşağı kule aşağı kule aşağı kule aşağı kule.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Bir de üst kuleyi açarsak.
Elinden gelen bu mu?
Harley zahmet olacak, kuleye vur lan şuraya.
Takımın bir kule yıktı.
Hançerime yakışır. Yakala! İşaretimle.
Düşman seri katile bağladı.
Çık abi çık.
Gözlerini kaçırma.
Tamam satıyor şu an. Ama dikkat. Patla.
Kaç, yıkıl karşımda.
Çok güzel. Ulan ne combo yaptık be.
Affedersin, isteyerek oldu.
Senle. Betül. Eline sağlık Mina. <clears throat> Kuleye vur kuleye.
İhanet acı bir tat bırakır. İşaretimle. Şimdi.
Of. Hadi son 2 yıldız kaldı. Şimdi Harley oynadığını falan sanar.